T Soru Bankası çözümlerine ikinci modül yirmi beşinci testle devam ediyoruz arkadaşlar. İlk sorumuza bakalım. Suda çözündüğünde pH değerini azaltan maddelerle ilgili. pH değeri biliyorsunuz sıfır ile yedi arasındaysa asitti. sıfıra yaklaştıkça, yani pH değeri azaldıkça bunlara asit diyoruz. Asit sınıfında yer alır. Sulu çözeltisi elektrolittir. Yani elektrik akımını iletir. Asit, baz, tuz çözeltileri elektriği iletmektedir. Ve tatları ekşi olabilir. Üçü de doğru olarak verilmiş arkadaşlar. İkinci soruya bakıyorum. yirmi beş derecede bulunan su sıvısı ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Turnusol kağıdına etki etmez. Su nötr bir maddedir. O nedenle turnusol kağıdına etki etmeyecektir. pH değeri oda sıcaklığında, yani yirmi beş derecede yedidir. Bu da doğru. Su otoiyonizasyonunda iyonlaşma yüzdesi yüzde yüzdür. Yani su kendi kendine iyonlaştığı zaman tamamı iyonlaşır diyor. Arkadaşlar suyun iyonlaşma yüzdesi o kadar düşüktür ki yok denecek kadar azdır. yüzde yüz değil, hatta e, sıfır kabul edilebilecek bir düzeydedir. O nedenle elektrik akımında saf su iletmez kabul edilir. H ve O H iyon derişimleri eşittir. Bu da doğru. Elektriksel iletkenliği yok denecek kadar çok çok az olduğu için iyonlaşması, elektriksel iletkenliği de yok denecek kadar azdır. Bu da doğru. Üçüncü soruya geçiyorum. Bakalım bazıların sulu çözeltileri ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Evet. Bazılar maviye, asitler kırmızıya çeviriyordu. pH değeri yediden büyüktür. Arkadaşlar bu sadece oda koşulları için geçerlidir. Oda koşullarında sadece yediden büyük olduğunda bu durum geçerlidir. Kesinlik dediği için bunu alamıyoruz. Kesin değildir. Hidrojen iyonu içermez. Asit, baz, tuz, sulu çözeltilerin tamamı su varsa hidrojen ve O H iyonları kesinlikle vardır. Bu kesin yanlış bir ifade. Kesin doğru olanı sormuştu. Sadece bir kesinlikle doğrudur. Devam edelim. Sodyum hidroksit bileşiğinin sulu çözeltisi ile ilgili olarak kuvvetli bazdır. Doğru. bir A grubu metallerin oluşturduğu bazlar kuvvetli bazlardır. Bunlardan bir tanesi de sudkostik olarak bildiğimiz bu maddedir. yirmi beş derecede pH değeri yediden büyüktür. Bazların pH değeri yedi ile on dört arasında. Bu da doğru ve sudkostik olarak bilinir yaygın adı. Bu da yine doğru bir ifade. Üçü de doğru.
beşe bakıyorum. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? yirmi beş derecede saf su hidrojen ve O H iyonları içerir. Az da olsa iyon içermektedir arkadaşlar. Doğru. Sirke asit çözeltisidir. Sirke asetik asit çözeltisidir. Bu da doğru. Kezzap baz değildir arkadaşlar. Kezzap bildiğiniz gibi kuvvetli bazlar, kuvvetli asitlerden biridir. Doğrular bir ve ikinci öncülde verilmiş. Altıncı soruya bakıyorum. Yaygın ismi potas kostiktir. Sulu çözeltisi kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürür. Potas kostik dediğimiz potasyum hidroksittir ve kırmızı turnusolu maviye çeviren, direkt zaten burada cevap çıktı. Potasyum hidroksit bileşiğidir. Cevap Adana. Devam edelim. yediye bakıyorum. Asit ve bazların sulu çözeltilerine verdiği hidrojen ve hidroksit iyonu sayısına tesir değerliği denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin tesir değerliği diğerlerinden farklıdır? Amonyak suda çözündüğünde bir tane O H iyonu oluşturduğu için amonyağın tesir değerliği birdir. Potasyum hidroksit bir tane O H iyonu verir. Nitrik asit bir tane hidrojen iyonu verir. Sodyum hidroksit bir tane O H verir. Fosforik asit üç tane hidrojen iyonu verir. O nedenle cevap C'dir. sekize geçiyorum. Hidroklorik asit bileşiği ile ilgili yanlış olan sorulmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kezzap olarak adlandırılır. Kezzap dediğimiz nitrik asittir arkadaşlar. Bu tuz ruhu olarak bildiğimiz asittir. Sulu çözeltisi, sulu çözeltilerin tamamında arkadaşlar H ve O H iyonu vardır. İçermez diyemezsiniz. Suda hidrojen ve klor iyonları vererek çözünür. Evet, hidrojen ve klor iyonları oluşturarak çözünür. Bu doğrudur. İlk ikisi yanlıştı. O nedenle cevabımız D'dir. bir ve iki yanlış. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Şöyle yapalım. Da silelim. Kafa karıştırmasın şunları arkadaşlar. Takip ederken karışıklık olmasın. Kalsiyum hidroksit ile ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Sönmüş kireç olarak adlandırılır. Doğru. yirmi beş derecede sulu çözeltinin pH değeri yediden büyüktür. Bir baz olduğuna göre pH değeri yediden büyüktür. yedi ile on dört arasındadır. Sulu çözeltisinde O H iyon sayısı H iyon sayısından fazladır. Bazılarda O H'lar daha fazladır. Üçü de doğru.
Devam ediyoruz. onuncu soruya geldik. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri sadece asitlere ait, yalnızca asitlere ait olanlar sorulmuş. Burası önemli. Hidrojen iyonu içerirler. Arkadaşlar dediğimiz gibi hidrojen veya O H iyonu tüm sulu çözeltilerde vardır. Bu sadece asitlere özgü değildir. Bazılarda da hidrojen iyonu bulunur arkadaşlar. yirmi beş derecede sulu çözeltinin pH değeri sıfır ile yedi arasında olur. Bu da yediden küçük demektir. Doğru. Turnusol kağıdına etki eder. Turnusol kağıdına bazlar da etki ettiği için sadece asitlere özgü olan özellik yalnız ikidir arkadaşlar. Nitrik asit, amonyak, hidroklorik asit ve formik asit. Bize dört tane madde verilmiş. Hangilerinin sulu çözeltilerinde hidrojen iyon sayısı O H iyon sayısından fazladır? Yani asit olanları istemiş. Birincisi nitrik asit, ikincisi amonyak baz, hidroklorik asit. Bu da doğru. Formik asit. bir, üç ve dördüncü maddelerimiz arkadaşlar E şıkkında verilen maddelerimiz asittir. İkincisi bazdır. Geçiyorum. Temizleyelim şurayı da. Bakıyoruz on ikinci sorumuza. Yukarıda verilen asit ve baz bileşiklerinin yaygın adlarından hangileri doğrudur? H C L tuz ruhu, hidroklorik asit tuz ruhu doğru. Potasyum hidroksit, potas kostik bu da doğru. Nitrik aside de kezzap deniyor. Üçü de doğru olarak verilmiş. on üçe bakalım. Evet, şöyle bakabiliriz. Bazılarının sulu çözeltileri ile ilgili hangileri yanlıştır? Mavi turnusol kağıdına etki etmez. Bazılar maviye dönüştürüyordu. Maviye tabii ki bu durumda etki etmeyecektir. Bu doğru. yirmi beş derecede pH değeri yediden büyüktür. Bazıların pH değeri yedi ile on dört arasındadır. Bu da yine arkadaşlar gördüğünüz gibi doğrudur. Elektrik akımını iletmezler. Yanlış. Elektrik akımını asit, baz, tuz çözeltileri iletir. Az veya çok iletirler. Kuvvetli ise çok, zayıfsa az iletir. Yanlış olan isteniyor. Cevabımız yalnız üç. on dörde geçiyorum. Yukarıda verilenlerden hangileri asit ve bazlar, baz çözeltileri için ortak özelliktir? Ortak olarak sormuş. Elektrik akımını iletmek asit, baz, tuz için ortaktır. Hidrojen iyonu tüm sulu çözeltilerde vardır.
Turnusol kağıdına etki etmek. Turnusol kağıdına asit, baz, tuz hepsi et. Asit, baz, özür diliyorum, tuz nereden çıktı? Asit ve bazların tümü turnusol boyasına etki eder. on beşe geçelim. Öncesinde temizleyelim bir sorunun üzerine, daha rahat görmüş olalım. on beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda verilen asit ya da baz örnekleri doğru takip edildiğinde bu harflerden hangi, hangisine ulaşılır diye sorulmuş. Bakıyorum. Baz olan maddemiz amonyaktır. N H üç. Buradan devam edersek asit olan hidrojen florürdür. Bu da doğru. Devam edersek yine buradan bazik madde metal oksittir. Sodyum oksit. Gördüğünüz gibi Ö harfine ulaşıyoruz. Cevabımız B şıkkı. on altıya geldim. Aşağıdakilerden hangisinin sulu çözeltisinde O H iyon sayısı H iyon sayısından fazladır? O H'lar daha fazla dediğine göre baz olanı soruyor arkadaşlar. Birincisi etil alkoldür. Değil. İkincisi şu B şıkkında verilen karbon ametal. Ametal oksitler oksijence zenginse bu asidiktir. Bu da değil arkadaşlar. Üçüncüsü karboksil grubu varsa bunlar da asitleri. Buradaki de formik asit. Bu da asit değil. Oksijen yönünden fakir olan bir ametal oksit. Bu da nötrdür. Nötr karakterli değil. Metal oksit olan potasyum oksit. Metal oksitler bazdır. Bazik özellik gösterir suda çözündüğünde. O nedenle cevabımız E şıkkı. on yediye geldik. Yukarıda verilen oksitlerden hangilerinin sulu çözeltileri asit özelliği gösterir? Asit özelliği gösteren oksijence zengin arkadaşlar ametal oksitlerdi. Ametal oksitler oksijen yönünden zengin olan. Birincisi oksijen yönünden fakir, o nedenle nötr. İkincisi zengin olduğu için asidiktir. Diğeri de metal oksit olduğu için baziktir. Sodyum metaldir. Hangisi asit özelliği göstermez diyor arkadaşlar. Göstermeyen sorulmuş. Göstermeyen birincisi nötr olan ve üçüncüsü bazik olan bir ve üçtür. Cevabımız C şıkkı. Son sorumuza geldik. Son sorumuza da bakıp testimizi tamamlayalım.
Temizledik sorumuzu da. Nötr çözeltilerle ilgili H ve O H iyon sayısına eşit denilmiş. H'larla O H'lar birbirine eşittir. Doğru. P H değeri yedidir. Kesinlikle doğru olan sorulmuş arkadaşlar. Oda sıcaklığında olursa P H değeri yedidir. Oda şartlarında değilse kesin bir şey diyemeyiz. A Y T'de bunun biraz daha ayrıntısına gireceğiz. Suyun iyonlaşması endotermik olaydır. Yani su oda sıcaklığından daha yüksek sıcaklıklarda olursa daha çok iyonlaşır. Bu da P H değerinin nötr olan su için P H değerinin düşmesi anlamına gelir. Daha soğuk şartlarda P H değeri biraz daha yüksek olur. Yani sıcaklığa bağlı olarak nötr çözeltilerde P H yediden farklı olabilmektedir. O nedenle kesin diyemeyiz. Elektriksel iletkenliği yoktur. Yok denecek kadar azdır diyoruz. Kesin yoktur diyemeyiz. Bunu da kabul edemeyiz. Cevabımız o nedenle yalnız birdir. Çözümlerimiz bu kadardı. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. İyi günler.